Dünyadan başka gezegenlerde hayat var mı? Bu soruya yanıt arayan bilim adamları yeni keşiflerde bulundu. NASA'nın Uzay Teleskobu Kepler'le yapılan incelemeler sonucunda dünya benzeri 8 gezegen tespit edildi. Özellikle Kepler-438b ve Kepler-442b isimleri verilen gezegenlerde yaşam olasılığı yüksek. Bir kızıl yüce yıldızın çevresinde dönen Kepler-438b, dünyadan %12 daha büyük. Güneşi küçük olmasına rağmen dünyaya oranla daha yakın bir mesafede turladığı için %40 daha fazla ışık alıyor. Gökbilimciler gezegenlerin gaz bulutuyla ya da buzla kaplı olmadığını, aksine dünya gibi kayalık olabileceğini belirtiyor. Gezegenler güneş benzeri yıldızların etrafında dönüyor ve bu yıldızlara olan uzaklıkları dünyanın güneşe olan uzaklığından daha yakın. Bu iki gezegenin dünyaya olan uzaklıkları daha detaylı araştırmalar yapmayı zorlaştırıyor. Gezegenlerden biri dünyaya 470 ışık yılı, diğeri ise 1100 ışık yılı uzaklıkta bulunuyor.